Şimdi daha inşaat bitmedi ama ben burayı dayadım döşedim. Bakın.
Konut satışlarında şaşırtıcı artış devam ediyor. Şubat ayında geçen Şubat'a göre, yani iki bin yirmi dördün Şubat'ına göre Türkiye'de konut satışları yüzde yirmi artmış. Şaşırtıcı diyorum çünkü Türkiye ekonomisi geçen seneden beri durgunlukta. Diğer piyasalarda daralmalar görüyoruz. İşte otomotiv satışları düşüyor, beyaz eşya, mobilya satışları düşüyor. Ama konutta Temmuz ayında bir canlılık başladı ve o canlılık devam ediyor. İşte Şubat ayında yüzde yirmi daha fazla konut satıldı. Burada görüyorsunuz. Geçen sene doksan üç bin civarındaydı. Şubat ayında yüz on iki bin sekiz yüz on sekiz konut satıldığını gördük. Nereden geliyor bu para? Yani bu değirmenin suyu nereden geliyor? Birkaç kaynağı var ama ilk kaynak burada net biçimde görülüyor. K K M kur korumalı mevduattaki erime, K K M'den kur korumalı mevduattan çıkan paranın önemli bir kısmı belli ki konuta gidiyor. Tabii ki orada T L cinsinden bekliyor K K M'de para. Ama onu dolar cinsinden ifade ettiğimizde bunu beş yüz yedi bu grafiği hazırlamıştı. Bir ara yüz otuz dokuz milyar dolardı K K M'deki para en zirvede olduğu dönemde, şu anda yirmi üç milyar dolara inmiş durumda. Her hafta azalıyor K K M'deki bakiye. Çünkü biliyorsunuz şimdi şirketlerin kur korumalı mevduat hesabı açmasını yasakladı ekonomi yönetimi. Yani K K M'yi bitirmek istiyor. Önümüzdeki dönemde bireylerin de açması büyük olasılıkla engellenecek. İşte oradan çıkan paranın bir kısmı buraya, konuta gidiyor. Bir kısmı da dövize gidiyor fakat döviz mevduatı da geçtiğimiz hafta yine ciddi miktarda artmış, beş nokta altı milyar dolar. Ve bunu parite etkisinden arındırdığımızda, yani euro dolar paritesinin etkisinden arındırdığımızda ise yine bayağı ciddi tutarda artış olduğunu görüyoruz. iki buçuk milyar dolar ve özellikle de şirketler alıyor. Geçtiğimiz hafta şirketler iki nokta iki milyar dolar parite etkisinden arındırıldığında döviz mevduatlarını arttırmışlar. Bu arada yılbaşından bugüne de döviz mevduatlarındaki artış yedi milyar doları aştı. Konuta kısaca tekrar bir geri dönelim. Şimdi konut satışları artıyor. Peki daha ne kadar artar? Yılın ikinci yarısında diyor Halk Yatırım, bugün bir değerlendirmesi vardı. Daha da hızlanacak konut satışlarındaki artış. Tam ifadesi şöyle: yılın ikinci yarısında talep tarafında iyileşmelerin daha net görüleceğini düşünüyoruz. Daha ne kadar iyileşecek talep tarafı? Yani şimdi Şubat ayında yüzde yirmi arttı. Ondan önce Aralık ayında rekor kırdı, yüzde altmış arttı. E daha da fazla artarsa yalnız konut fiyatlarında ciddi önümüzdeki dönemde bir hızlanma görebiliriz. Bu tabii ki Merkez Bankası'nın faiz politikasına bağlı. Merkez Bankası çünkü şimdi faizi indiriyor ve indirmeye devam ettikçe para piyasası fonlarında bekleyen kırk milyar dolar da işte oradaki buzdağı da erimeye başlar. Yani K K M eriyor ama para piyasası fonlarındaki para henüz daha erimiş değil. Burada para piyasası fonlarından bir Şubat'tan bu yana ne kadar para çıktığını ve şu anda ne kadar bakiye olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi bir Şubat'tan, niye bir Şubat? Çünkü bir Şubat'ta stopaja zam gelmişti vergiye. yüzde beş arttırıldı, yüzde on beşe çıkarıldı. Bütün hemen hemen fonlarda, hisse fonları dışında. Ve o günden bugüne para piyasası fonlarından sadece dolar cinsinden ifade ettiğimizde, buradaki bu fonlardaki para tabii ki T L ama dolar cinsinden ifade ettiğimizde yaklaşık dört milyar dolar epitopu para çıkışı olmuş. Ama şu anda hala kırk milyar dolar civarında para para piyasası fonlarında bekliyor. Neyi bekliyor? Faizi bekliyor. Merkez Bankası faizi indirdikçe enflasyon eğer hızlı biçimde düşmezse o zaman faizde beklemek ve akıllı işi olmayacağı için bu para, bu kırk milyar dolar tıpkı kur korumalı mevduat gibi erimeye başlayacak ve bir kısmı döviz mevduatına, bir kısmı da ama konuta gidecek. Ama Merkez Bankası'nın rezervi sağlam. Yani bu şu demek değil, döviz mevduatı tamam artıyor ama bu önümüzdeki dönemde doları patlatacağı anlamına gelmez. Çünkü Merkez Bankası doları yönetiyor. Yani talep geldiğinde iki hafta önce ciddi bir talep geldiğini görmüştük. Yaklaşık bir haftada on bir milyar dolar civarında. Ama Merkez Bankası o dönemde ciddi döviz satarak doları tutmuştu. Bundan sonra da yine tutar çünkü rezervi sağlam. O hafta erime gördük Merkez Bankası'nın rezervinde beş milyar dolar civarında. Ama geçen haftanın verisi açıklandı. Geçen hafta iki hafta önce giden paraları rezerve kasasına geri koymuş Merkez Bankası. Brüt rezervi yüz altmış beş nokta dört milyar dolara gerilemişti o hafta. Yani büyük döviz satışı yaptı doları tutmak için hafta. Ama geçen hafta, yani bir hafta sonra geçen hafta yeniden yüz yetmiş milyar dolara Merkez Bankası'nın brüt rezervi yükselmiş. Önümüzdeki dönemde rahat rahat doları kontrol edebilecek şu anda Merkez Bankası'nın gücü var. Ama Türkiye ekonomisi durgunlukta gerçekten de. Yani şimdi konut satışları artıyor, şaşırtıcı bir biçimde artıyor ama diğer sektörlerde, diğer piyasalarda aslında satışların düştüğünü, diğer sektörlerdeki şirketlerin bilançolarının bozulduğunu, karlarının, cirolarının düştüğünü gördük. Mesela mobilya şirketlerine bir bakalım. Yataş'ın geçen sene karı iki bin yirmi dörtte görüyorsunuz yüzde seksen iki düşmüş. Ve cirosunda da bu arada sadece karında değil, cirosunda da yüzde on yedi düşüş var. Ve bir başka mobilyanın büyük şirketi Doğtaş Grup, Kelebek markası, Doğtaş markasının sahibi olan Çanakkale'de şirket. Onun da karı geçen sene iki bin yirmi dörtte yüzde yüz elli dört düşmüş, zarar açıkladı bu arada Doğtaş iki bin yirmi dört için. Ve hasılatında da cirosunda da yine iki bin yirmi dörtte yüzde iki düşüş var. Yani konutlar satılıyor da alanlar galiba içine pek mobilya koymuyorlar. İşte yılın ikinci yarısında ama eğer konut satışlarında halk yatırımının öngördüğü ciddi artışlarla başlarsa ve bu arada Merkez Bankası'nın faizi de düşmeye devam ederse o zaman sanayi şirketlerinin cirolarında, karlarında yeniden artışlar görmeye büyük olasılıkla başlayacağız. Ve altın ise bugün yeni bir zirveye çıktı. Yeni rekor ons altında iki bin dokuz yüz yetmiş yedi dolara kadar bugün yükseldi. Ons altın yükselişine devam ediyor. Artık üç bin dolara çok yakın. Bu arada parantez içinde daha önce size sormuştum, üç bin doları hangi tarihte görecek ve doğru bilen kişiye Yaşar Erdinç'in Borfin'deki A'dan Z'ye yatırım eğitimini hediye edeceğimizi belirtmiştim.
O elbette hala hatırımızda. Evet, bugün iki bin dokuz yüz yetmiş yedi dolara kadar yükseldi. Çünkü bunun arkasında üç sebebi görüyoruz. Birincisi, Amerika'da enflasyon beklentinin altında geliyor. Dün tüketici enflasyonu beklentilerin altında gelmişti, görmüştük. Bugün de üretici enflasyonu beklentilerin bayağı bir altında geldi. Bir kere Şubat ayında fiyatlar toptan eşyada Amerika'da artmamış. Bu şimdi Fed'in önümüzdeki dönemde indirimlere kaldığı yerden başlayacağı beklentisini iyice güçlendirdi. Haziran'da şu anda piyasa indirim bekliyor Fed'den ve ardından devam edeceğini düşünüyor. İkincisi, bu arada Trump'tan gün geçmiyor ki yeni bir gümrük vergisi gelmesin. Yani dünyayı iyice geriyor Trump. Son olarak biliyorsunuz çelik ve alüminyuma bütün dünyaya yüzde yirmi beş vergi koymuştu. Ardından Avrupa Birliği Amerika'nın bazı ürünlerine vergi koydu. Ve onun da ardından Trump bugün Avrupa Birliği'nin Amerika'ya ihraç ettiği alkollü ürünlere vergi koyacağı, hem de yüzde iki yüz vergi koyacağı tehdidini savurdu. Yani ticaret savaşı endişeleri artıyor. Bu da tabii ki altına yarıyor. Hem endişe yarıyor güvenli liman talebiyle, hem de bu arada dolar zayıflıyor. Yani böyle ne dediğine kimsenin itibar edemediği bir devlet başkanının parası ve de zayıflar, dolar zayıflıyor ve biliyorsunuz dünyanın geri kalanı altın dolar da ithal ediyor, alıyor ve doların zayıflaması Amerika dışındaki ülkelerin alım gücünü arttırıyor. Bu da yine altına yarıyor. Bu da ikinci sebep. Bir de bu arada dün biliyorsunuz Ukrayna, Suudi Arabistan'da Amerika'ya tamam ateşkes ilan edeceğim demişti. Rusya'nın yanıtı bekleniyordu. Rusya bugün Ukrayna'nın kolay kolay kabul edemeyeceği bir dizi şart ileri sürdü. Yani Rusya-Ukrayna savaşı da öyle kısa vadede bitecek gibi görünmüyor. İşte bütün bunlar bugün ons altını iki bin dokuz yüz yetmiş yedi dolara taşıdı. Kapalı çarşıda gram altın üç bin beş yüz lira bizim satış fiyatımız fizikisini ve alış fiyatımız da üç bin beş yüz elli liranın eşiğine geldi. Amerikan enflasyonu bugün beklentilerin, üretici fiyat enflasyonu beklentilerin altında geldi. Ama bu Trump'ın işte iler tutar yanı olmayan açıklamaları, gümrük vergileri sebebiyle Amerikan borsaları ben video çekerken yeniden kırmızıya geçmişti. İşte Amerikan borsalarında gidişat pek iyi değil ve böyle dönemlerde hep olduğu gibi defansif sektörler öne çıkıyor. Amerikan borsalarında pozitif ayrışan sektörlere baktığımızda bu tabloda onu görüyoruz. Y T D dediği yılbaşından bugüne endeksler ve healthcare yani sağlık yüzde beşten fazla yükseldi. Amerikan borsaları S and P, Nasdaq düşerken S and P'de yüzde beşten fazla yılbaşından bugüne düşüş var. Ama sağlık beklendiği gibi bizim de daha önce beklediğimiz gibi yükseldi. Çünkü böyle dönemlerde her türlü dönemde insanlar ilaç harcamalarını sürdürür mecburen. O yüzden de yani sağlık harcamalarına devam eder. O yüzden de böyle buhranlı, sıkıntılı dönemlerde sağlık öne çıkar ve onun yanı sıra enerji de tabii herkes yine böyle dönemlerde faturalarını, enerji faturalarını ödemeye devam eder. O yüzden enerji şirketlerinin bilançoları çok bozulmaz. O sektöründe yine pozitif ayrıştığını görüyoruz.
Borsa İstanbul'a geçeceğiz ama ondan önce bugünkü videonun da sponsoru olan Paraşüt. Eski izleyiciler, düzenli izleyiciler tanıyor mutlaka. Türkiye'nin ilk online ön muhasebe programı ve ön muhasebe programı olduğu için de işletmelere yoğunlukla mücadele konusunda çok yardımcı oluyor. Bir kere gelir gider takibini paraşütle yapmak mümkün. E-faturayı yine paraşütle kesmek, almak mümkün ve daha pek çok yine yardımcı olduğu işlevi var paraşütün. İşletme sahipleri paraşütün kapsamlı çözümleri sayesinde stoklarını eksiksiz takip ediyor, hesabını kitabını doğru yapıyor, finansal durumuna ait raporları tek tıkla önünde buluyor ve e-faturasını ister cep telefonundan isterse de web sitesi üzerinden dilediği her yerde düzenliyor, anında müşterisiyle paylaşabiliyor. Bunun yanı sıra bu arada banka entegrasyonuyla ödeme süreçlerini yine şirketler, işletmeler hızlı biçimde yönetebiliyor ve tahsilatlarını gecikmeden gerçekleştirebiliyor. Ve bu arada daha önce olduğu gibi bugün de yine bir hediyesi var Paraşüt'ün bu kanalın izleyicilerine özel bin e-kontör, e-fatura gönderme ve almada kullanabileceğiniz bin e-kontör hediye ediyor. Bu kontörleri kullanmak için videonun altındaki linkten Paraşüt'e on dört günlük ücretsiz aboneliğinizi başlatmanız yeterli. Ve borsaya gelecek olursak orada yine bugün de haberler iyi. Yukarı trend devam ediyor. Bugün zaten alıcılı başladı. on bin altı yüz yirmi beşten yüzde sıfır nokta kırk üç ve bütün gün alıcılıydı. Öğleden sonra bir ara satış geldi. Bir kar realizasyon seans için olur gibi oldu. on bin altı yüz yirmi beşe kadar indi ama tekrar yükseldi. Kapanış on bin yedi yüz yirmi yedi, yüzde bir nokta otuz dokuz artı. En son bu seviyeyi iki Ağustos'ta görmüştü geçen sene. Oraya gelmiş oldu. Bankalar yüzde sıfır nokta doksan iki artı gün sonu, sanayi yüzde bir nokta yirmi beş artı. Sanayi adım adım makası kapatıyor bankalarda. İşlem hacmi yüz seksen milyar lira. En yüksekte bu arada gün içinde on bin yedi yüz kırk dördü gördü. Dış borsalar bugün satıcılıydı ama işte bizi Borsa İstanbul'u etkilemiyor. Bugün yine BOFA'nın alımları vardı. Görüyorsunuz bir milyar yedi yüz elli bir milyon liradan fazla. Tera'nın da bugün aldığını gördük. Karşılarında İş Yatırım yerdi, aracı kurum sattı. BOFA, Akbank, Şok, Bimaş, Telekom ve Enka İnşaat aldı. Ve karşısında İşmenkul, Sabancı, Migros, Türk Hava Yolları, Kardemir ve Sasa bugün sattı. Bugünün önemli bir gelişmesi büyük şirketlerin hisselerin yanı sıra küçük ve orta boy kağıtlar da hareketlendi. Yani çok kuvvetli değil para girişi ama bu yukarı trend olduğunun göstergesi borsada. Çünkü hep böyle oluyor. Önce büyüklere para giriyor, sonra kademe kademe diğer şirketlere yayılıyor. Yani aslında işlem hacmi tam kıvama gelmedi. yüz seksen milyar lira, yani iki yüzün üzerine atması daha iyi olacak. Ama şu anda iyi gidiyor borsa. Pozitif ayrışan bugün sektörler sigorta, inşaat, tekstil, KOBİ, yani en çok yükselenler.
Ve hacimli bugün pozitif ayrışanlar, iyi gidenler Türk Hava Yolları, Koç, BİM, Emlak, Akbank, Pehol, Kardemir, Pegasus, Koza Altın, Gülermak, Telekom, Ülker, Migros, Enka, Mavi, Şok. Şok bugün yüzde sekiz prim yaptı. Bank of America'nın burada bayağı bir alımı vardı ve Altın Kılıç. Negatif ayrışan tek bir hisse gördük ve bu arada düşen tek bir endeks var, Menkul Kıymet Yatırım Ortaklığı ve negatif ayrışan hisse ise Şişe. Şişenin dramı diye daha önce bir videoda anlatmıştım. Şişe Yatırım Fonu kağıdı ve bugün BIST yüzde de zaten doksan beş kağıt yükseldi. Şimdi zirveye çok az kaldı. Daha önce gördü T L bazında zirveye, yani on bir bin iki yüz elliye çok az kaldı. Bu seviyeyi on sekiz Temmuz iki bin yirmi dörtte görmüştü Borsa İstanbul. Yani yüzde üç dörtlük bir marş kaldı. Orayı geçecek belli ki. Ve geri çekilmeler bu koşullarda trend varken alım fırsatı olarak değerlendirilir. Çok kötü bir gelişme, yani çok kötü bir haber akışı, bir haber olmadığı sürece yukarı trend devam ediyor kısacası borsada. Dolar bazında zirveye baktığımızda ise geçen sene üç yüz kırk dolar, o da bugünün kuruyla T L bazında on iki bin beş yüz yapıyor. Hepinize iyi bir akşam diliyorum. Bu arada para girişi ve çıkışı olan hisseleri de burada görüyorsunuz. Hepinize iyi bir akşam diliyorum. üç yüz bini geçtik, devam ediyoruz. üç yüz bininci izleyiciyi dün bir kurayla seçmiştim. Ama henüz kendisi bana yazmadı. Bir kez daha buradan tekrar etmek istiyorum. Bülent Taşkın, lütfen videonun altındaki e-mail adresinden bana yazın. Yeniden görüşmek üzere.